Merhaba arkadaşlar, Anne Sofrası'na YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhallebi dolgulu kadayıf çanak hazırlayacağım. Öncelikle kadayıflarımızı iyice açalım. 300 gram kadayıfımı iyice açtım. Şöyle havalandırdım. 3 yemek kaşığı erittiğim tereyağını gezdirelim üzerine. Yine iyice karıştıralım, yağımızı yedirelim. Şimdi de 2 yemek kaşığı pudra şekerini üzerine döküp iyice karıştıralım. Şimdi kadayıflarımızı fırın kabımıza alalım. Şöyle azar azar elimizle yerleştirelim. Kadayıflarımı fırın kabıma yerleştirdim. Şimdi bir bardak yardımıyla aşağı doğru biraz basalım. Şimdi kadayıflarımı fırına gönderiyorum. Tenceremizde 2,5 su bardağı süt var. Şimdi de muhallebimizi hazırlayalım. 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı irmik, biraz da rendelenmiş limon kabuğu. Çok güzel renk verir, tat verir. Bir adet yumurta sarısı. Bunları ateşe almadan önce iyice karıştıralım. Tenceremizi ateşe aldık. Pişene kadar karıştıralım. Muhallebimi kısık ateşte pişirdim. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Kadayıf çanaklarımız hazır. Toplamda 24 adet. Pişirme süresi 10 dakika, 180 derece fırında pişirdim. Kadayıf çanaklarımızın içerisine muhallebimizi doldurup tabağımıza alalım. Kadayıf çanaklarımızı servis tabağımıza aldık. Şimdi de üzerine Antep fıstığı ve narla süsleyelim. Şimdi de narlarımızı üzerine alalım. Muhallebili kadayıf çanaklarımız hazır. Gerçekten görünüşüyle çok güzel görünüyor. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.